Herkese merhabalar arkadaşlar. Üçüncü dersimizden tekrar merhaba. Bugün üçüncü dersimizdeyiz. Bakalım neler olacak. Hadi buyurun.
Bey günaydın. Nereden geldin? Nereden geliyorsun? Neredeydin? Sen neredeydin?
O kadar şey oldu mu? Hiç yapmadım. Ben yaptım. Arkasına yaklaşmadan yanına geldi. Öncesi.
Ya.
Evet. Atın yüzüne hiç bakmıyorum. Siz çekip biraz daha tarafa gelin. Araya bir kol mesafesi kadar mesafe bıraktım ve atın bir adım önüne geçtim. Değil mi? Gayet iyi. Daha rahat.
Hı.
Böyle mi durayım?
Aha, hoca diyor zaten. Kol mesafesi diyor ya.
Ortaya doğru aldık, bir Ortaya doğru aldık, bir
Hangisi ya bu? Kırmızı şey mi?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada ata binme çabam var. Biraz komik, ben kendime çok güldüm açıkçası izlerken. Ee, destek aldım hocamdan ama altımda herhangi bir tahta falan olmadan binmeye çalışıyorum. Biraz tabii ki güç gerektiren, bir de kendini böyle kaldırmam gerekiyor. Hocanın yardımıyla atın üstüne inşallah atacağım kendimi. Evet. Evet, çıktım. <laughs> Bu benim üçüncü dersim. İkinci ders de yine bu lonj eğitimiydi. Ama onu çektik aslında ama <laughs> paylaşamadım. Bu eğitimde e, temel amaç e, atın üstünde dengede durabilmek. E, benim çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası. Ben biraz tedirgin yaklaşıyorum. Ama yavaş yavaş olacak gibi. Bacakların güçlü ve kuvvetli olması gerekiyor. Bu biraz şart. Ee, şu an ben seslendirme yapıyorum çünkü arkada müzik olduğu için, sesler karıştığı için size sonradan böyle bir seslendirme yapmayı daha güzel olur diye düşünüyorum. Düşündüm. <laughs> Bir de müzik var açıkçası. Telif hakkı da yemek istemem. <laughs> Şimdi burada teknik birkaç bilgi de alıyoruz hocamızdan ama şu an hatırlıyor muyum desem yalan olur. Öncelikle zaten sakin olmamı söylüyor. Çünkü atlar çok duygusal hayvanlar, canlılar ve siz ne hissederseniz o da size ona göre davranıyor. O yüzden sakin olmak gerekiyor. Bindikten sonra tekrar bu üzengilerin boyu kontrol ediliyor. Bacak boyuna göre bir bakılıyor. Ve şimdiye kadar benim öğrendiğim, size şöyle açıklayabilirim. At her zaman soldan yaklaşıyoruz. Soldan çapraz bir şekilde biniyoruz. Ve, e, ayaklarımız üzengiye tam böyle yarıya doğru geçmiyor. Böyle üçte biri parmak uçlarını geçiriyoruz. Topuklarımız aşağı doğru basık oluyor. Ayak uçlarımız da böyle ayak pa-, ne, nasıl diyeyim? Parmaklarımız da böyle karşıya bakıyor ve atın üstünde dik olmamız gerekiyor. Yani benim önceki videolarımdan bilenler bilir, ben panik bir insandım. <laughs> Hala da hani tamam yendik bazı şeyleri ama korkularımın üstüne gidiyorum farkındaysanız. Yine de insan tabii ki ürkmüyor değil. Ama, e, atın üstündeyken atın sizin sözünüzü dinlemesini istiyorsanız biraz böyle baskın olmanız gerekiyor. Burada bana hocam güvenmişti. Kendi başıma yapabileceğimi düşündü ama sonra <laughs> baktık ki yapamıyorum. O yüzden eğitim için ip getirdi. Atın kontrolü onda olsun diye. Çünkü yani yavaş olsun, benim olsun. Şu an pek bir acelem yok. Olsun da nasıl olursa olsun. Şimdi lonj eğitimine başladık. İşte bu atı kendi etrafında dönmesi. Şu an adeta yürüyüşün adı. En yavaş gitti. Bunda öncelikle dengeyi öğrenmek gerektiği için. Şimdi bakıyoruz <laughs> nasıl gidiyorsak gidiyoruz. Ee, ellerimi bırakmamı isteyecek. Tabii ben tedirginim. İkinci derste ben sürekli eğerden tutmuştum açıkçası. Ee, ama bu derste tamamen bırakmamı istedi hocam. Ee, ve de otur kalk yapmaya çalışıyorum. İlk başta, e, yanlış yapıyorum. Kendimi çok ayaklarımı öne vererek oturup kalkmaya çalışıyorum ve yapamıyorum açıkçası. Ee, benim bu yaptığım tamamıyla yanlış. Daha böyle belirgin oturuş kalkışlar. Tabii ben biraz tedirgin, gergin ve de oradaki ayak hareketim yanlış. Sonradan hoca beni durdurup düzeltiyor. Tam böyle ortada. Ne ayaklarım ayağa kalkan yokken ne yukarıda, bak gösteriyor burada. Ne yukarıda ne de, e, aşağı tarafta, böyle tam ortada olmasını söylüyor. Böyle olursa çok daha iyi olur.
Şimdi daha iyi oldu. Oturup kalk hareketi daha iyi oldu. Ve ilk elimi bıraktım. Bırakmamı istiyor daha doğrusu. <laughs> Otur kalk. Aynen bu şekilde biraz daha belirgin olacak hatta. Şimdi iki elimi bırakarak olduğum yerde kalkmamı istiyor. Tabii ben biraz böyle yine tedirgin ama yapmaya çalışıyorum. Yapmamı istedi. Yapmazsam atı hızlandıracağını söyledi. E, mecbur yapacağız. Arkadaşlar bir de benim bacaklarım biraz gerçekten bu konuda zayıfmış yani. Bir de sporu bırakmanın nankörlüğü. Ee, evde ödev verdi zaten. Ödev yapacağız. Squat çalışacağız. Yani benden istediği o. Bacaklarımı güçlendirmem adına. Şimdi denemelerime devam ediyorum. İşte gördüğünüz gibi. Video böyle devam edecek arkadaşlar. Benim otur kalk hareketim adeta yürüyüşünde devam edecek. Arada birkaç süratli denemesi olacak. Ama öyle yani. Ben <laughs> çok başarılı olduğumu düşünmüyorum. Evet, ama bu da bir cesaret örneği diye düşünüyorum. Güzel ilerleyeceğiz böyle bu sakinlikle gidersek. Çünkü çok fazla gerilmek benim hoşuma giden bir şey değil. Böyle e, videonun devamında izleyebilirsiniz. Ne anlatsam zaten görüyorsunuz. Gördükleriniz dışında başka bir şey değil. Ama şöyle dönerken bir görelim. Evet, bu yürüyüş şu an adeta dengede durmak için bu çalışmayı yapıyoruz.
Çünkü e, hocamın da söylediği bana atın üstünde durmamıza yarayan tek şey ne elimizde tuttuğumuz üzengi, ne ayağım, pardon yanlış söyledim, dizginler, ne ayağımızdaki üz-, üzengi. Önemli olan tek şey bacaklarımızın kontrolü, ata sağlam tutuşu. Onun dışında gerisi ben yani gerisinin çok önemli olmadığını, en önemli kontrolün bacaklarda olduğunu söyledi hocam. O yüzden bacaklara yoğun çalışacağız. Size videonun devamında iyi seyirler diliyorum. Umarım memnun kalırsınız. Bakalım ilerleyen derslerde ben ne aşamaya geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.